Yeni Yuvam modelini tercih etmenize en önemli neden neydi?
Yani avantaj diğer projelere göre güven veriyor. Şu anki projenin konumu çok güzel bir yerde. Benim dikkatimi çekti. O yüzden tercih ettim.
Emlak Konut hayata geçirdiği Yeni Yuvam modelinde Emlak Katılım ile işbirliği yaptı. Bu kamu güvencesi sizde nasıl bir his uyandırıyor?
Biz tüketiciler herhangi bir ürün almak istediğimizde güven ortamının oluşması güzel. Bankalarla gidip uğraşmak, işte kredi çıkıp çıkmadığını takip etmek biz tüketiciler için zor bir durum. Bunu bizim adımıza halletmeleri önemli. Teşekkür ederiz. Güzel yani durum.
Faizsiz, peşinatsız ve ara ödemesiz bir sistem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben faiz hassasiyeti olan bir tüketiciyim. Bu anlamda benim için önemliydi. Ödeme koşullarını da beğendim. Güzel.
Bugün sözleşmenizi imzaladınız. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Özellikle bu Kuzey Adalar projesi konum itibariyle, yer itibariyle güzel bir lokasyonda. Burası yaşanılabilir bir ortam. İyi hissedeceğimi düşünüyorum.